Çocuklar, adamlar birazdan burada. Siz de bir an önce kostüm, makyaj işine girin. Bina tamamen boşaldı mı?
Abi çıkmış olmaları lazım.
Bir tek galiba temizlikçiler falan var abi.
Ha.
Abi adamları ben karşılayıp getireceğim buraya, tamam?
Abi bu film işi ne olacak ya?
Ulan hani boşalmıştı? Girin!
Merhaba. Film çekilirken bizi izleyebilir miyiz?
<laughs> Siz bunun için mi kaldınız burada ya? Kusura bakmayın gerçekten yapımcımız çok kızıyor böyle şeylere. Hem bir de film korku filmi, Allah korusun silikon patlar bir şey olur. Ne yaparız? Rezil oluruz.
Aklı fikrim emcikte ya.
Az kaldı Cengo. Her şey yolunda giderse milyon dolarlık adamlar olacağız.
Yaklaştık mı birader?
Az kaldı efendim.
Güzel.
Kardeşlerim bir saniye sakin. Kardeşlerim bir saniye sakin.
Açmıyor. Gene açmıyor. Vallahi evlerimiz elimizden gidecek ya. Mağdur fakir haldeyiz gene ya.
Ben dedim size, satmayın dedim. Sahtekar bunlar dedim. Açgözlülük yapmayın dedim. Dinlemediniz beni. Ne oldu Hayati? Hadi konuşsana. Muhtar cevap ver. Rantçı muhtar, ihaleci muhtar, üçkağıtçı muhtar. Zart! <laughs>
Ayıp oluyor Servet Bey.
Nevizadeler ortada olmadığına göre kesin bir şey çeviriyor olabilirler. Ben gidip bir bakayım.
Çözeceğim. Halledeceğim. Kardeşlerim. Kardeşlerim! Halledeceğim ben sizi. Şimdi bakın. Bir saniye kardeşlerim, bir saniye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tamam. Beyler hazırlarsa toplantıya geçelim.
Mahmut Beyler hazırlar. Sizi bekliyorlardı zaten. Fakat bir telefon görüşmesi yapıyorlardı. Belki de bitmiştir. Mahmut Bey muhtemelen bitmiştir. Bir bakayım. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba Mahmut Bey, nasılsınız?
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Beyler, sizce bu alın teri çiğ köfteye tat verir mi?
Hayırlısı.
Sence? Bir bakın bakalım. Anacığım istiyor musun? Aç bakayım beyzbol gibi, Amerikan gibi. Ya nimet bu, atılır mı? Kap kap kap.
<laughs> Şey yapmasanız.
Mahmut Bey çiğ köfte sevmeyenleri hiç sevmez.
Ye onu ye. Alın alın.
Teşekkürler.
Heh, afiyet olsun.
Çok muazzam bir şirketiniz var. Ne kadar zevklisiniz Mahmut Bey, bayıldık.
Oğlum yaptırdı, şekil yapmayı sever.
Kimse bize şekil yapamaz.
Neyse Mahmut Bey, ben hemen sadede geleyim. Biz ortağım Cengiz Bey'le oturduk, düşündük, tartıştık ve teklifinizi çok cazip bulduk. Şirketi size satmaya karar verdik.
Ha şöyle. Babacığım o zaman hemen imzaları falan atalım.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
İsterseniz yarın bizim ofise gelin, orada size gerekli tapuları, evrakları, her şeyi devredelim.
Mahmut Bey, eğer uygunsanız evet diye not alıyorum. Evet, not aldım. Nasılsa o şirket de artık bizim.
O halde yarın ödemeyi orada yaparız değil mi?
Mahmut aşkım. Tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var ya Mahmut, arkana geç.
Sen zahmet etme karıcığım, Karlos.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?